Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a benzer bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, gördüm ben Play Market'te, hemen indireyim dedim.
Evet.
Findmes'i basalım. Karakterler geldi.
Ama internetsiz arkadaşlar ve online değil arkadaşlar.
Evet, başkaları başka bu oyunun oyuncularıyla oynayacağız şimdi.
Evet.
Ben işi biraz az önce oynadım.
Çok az oynadık arkadaşlar. Daha hiç bilgimiz yok. Ya, yani benim yok.
Brawl Stars'a benziyor, gördüm. Bir nefer söyledi.
İsmimizi acaba nereden değiştiriyoruz?
Şimdi ilk olduğu için göstermez.
Aa, aa, tıpkı onun gibi saklanıyorlar. Ya keşke online olsa. Aslında online mi ya? Bilmiyorum ki online arkadaşlar.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta bize arkadaşlık isteği göndermek isterseniz kabul ederiz.
Evet.
Sizin de varsa.
Güzel.
Aa, çok güzelmiş bence.
Bu Brawl, Brawl Stars'ta arkadaşlık isteği mi gönderiliyordu? Yok yok.
Evet. İdimizi söyleyeceğiz.
Ha ha evet evet arkadaşlar.
Arkadaşlar idimiz neydi ya? Ben ben videonun sonunda söyleyeceğim. Kendi karakter, kendi takımımdaki karakteri alıyorum ya. Tövbe tövbe. Aa, bunlar kalkanlı sanırım. Bakın.
Evet arkadaşlar, kardeşim oynuyor.
Arkadaşlar ben oynuyorum. Ablam da Tom ve dostlarını oynuyor.
Evet arkadaşlar, erkek oyunu olduğu için, yani erkek oyunu değil de.
Ay. Oyun... Ben dedim ya erkek oyunu. Video başlamadan önce.
Evet.
Dedim ben oynayayım en iyisi. Aa, orada yıldız var, yıldız var, yıldız var. Sen bu da burada da sanırım elmas topluyoruz.
Yıldız ya.
Elmas, yıldız yerine elmas. Elmas yerine yıldız. Bak öldürüyorum lazerle.
Ha, şu anda iki sıfırsınız siz. Kaç, kaç saniye? yirmi üç saniye kalmış arkadaşlar. Ay işte orada yıldız var.
Aa, iki yıldız aldım. Hayır!
Ay yıldızı var, git alsana.
Hani?
İşte. Ha, geliyor.
Bak şundan bir tane artıracağım. Hu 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 hu. Nasıl yapacağım?
İşte dibine kadar gelmişler. Sanki misafirliğe gelmişler gibi. Bir şey yapmadılar.
Arkadaşlar yakında Sims Freeplay çekeceğiz. Sims Freeplay hakkında sizinle bir şey konuşmak isterim arkadaşlar. Ee, Sims Freeplay roleplay yapalım mı acaba?
Evet.
Arkadaşlar görevlerini yapmaya çalışıyorum. Çok görev. Kazandık.
Bizim e, Sims Free Play'ımız internet şey yani.
Üç kişi öldürdük.
E,
İnternetsiz yapabiliyoruz. İnternetsiz bug'ını bulduk.
evet. İnter, internete giriyoruz arkadaşlar.
Ben buldum. <laughs>
Sonra da interneti kapatıyoruz. Hiçbir şey olmuyor.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar internetinden daha çok güçlü atıyor. Aa, karakter mi kazandık?
Evet.
Aa, bak Brawl Stars gibi atıyor.
Evet.
Sanki.
Ha, para kazandık. Normalde Brawl Stars'ta parayı ilk veriyor.
Ay izlemek istemiyorum. Aa, evet kazandı kahramanlar. Ya. Bunu dil nasıl?
Aa, burada bedava bir şey var.
Hayır, o yalan söylüyor işte.
Burada İngiliz yapabiliyor muyuz?
Ha, İngiliz var arkadaşlar.
Ya, şey, Türk yapabiliyor muyuz? Türk.
Ha.
Ben işte Türkçe. Şimdi ismimizi değiştirebiliyor muyuz?
Aa. Bu ne? Bu mu isim?
Arkadaşlık kodu galiba.
Aa bak burada da
Yoksa bu da mı online?
uygula bilmem.
İsmimizi nereden değiştiriyoruz? Ha.
Ha. Ne koydum arkadaşlar?
Star Players koy.
Dur.
Player.
Yeah. Büyük oldu ama.
Evet. İsmin başarılı değiştirildi.
İsim başarıyla.
Sanki bir görev
Savaşta seçelim. Savaştı. Ay bu da güzel görün. Ay. Hangisi olsun? Şu olsun şu. Ha dene. Nasıl oynanır mı? Oyunu biliyoruz. İstemiyorum video falan. Benim burada takip.
Ha bu ne? Açılıyor mu şu anda? İptal mı? Ne? Adı değiştirmek.
Savaşa hazır ol. Aslında internetli.
Ha, internetteymiş arkadaşlar, özür dileriz.
Boss'u gördün mü orada? Boss. Bilmiyorum sanırım ama offline yazılmıştı ismi. Bunu mu kıracağız acaba?
Yetenek kilidi. O yetenek kilidi.
Ha bunlar bizim. Ha onların yaklaş yaklaşmasına izin vermeyeceğiz.
Bak işte düşman geliyor.
Öl. Öl sen sefil yaratık. Öl. Öl.
Ya ne kadar fazla canı var. Biz mi şu an? Şu an hiç bizi de vurmuyor ha.
Ay şurada cam topluyoruz ne?
Canı zaten iyi sanırım.
Kaç.
İnsan yok ki burada.
Kaç. Kaç kaç kaç.
Bu, bu mu sadece?
Tek başımıza mı yaşayacağız?
Zaten de bir, ah.
Oh.
Sanırım en sonunda o geliyor.
Ay bu ne, ben bunu nasıl öldüreyim anam? Aa bu ölmez ama.
Ya çok fazla canı var. Diğerlerini öldür.
Evet ya bu ne?
Ya hiç insan da yok ki.
Sıkıldım ya sanki ben.
Ay iptale bas. Ay çıkışa da basabiliyoruz ha.
Ay sıkış hadi. Bu ne?
Sanırım bonus falan bonus falan yıkmak için de o.
Sıkıldım. Beleş. <laughs> Beleş. Bedava. Savaş.
Bu ne?
Mücadele buluyor. Aa burada insanlar geldi evet. Evet bu daha güzel bence.
Acaba online mı ya?
Arkadaşlar bunu devamlı gelmesini istiyor musunuz? İstiyorsanız sadece like ve yorumlarda belirtmeyi istiyorum.
Evet.
Yoksa biz yani bilmeyiz sizin seveceğinizi.
Evet.
Arkadaşlar bunu biz hadi iki yüz yapalım ya lütfen. Ne olur ya.
Evet.
Yapsanız elimizden bir şey mi gidecek? Hayır. Sadece bizi sevdiğinizi belirteceksiniz.
Mutlu edeceksiniz. Mutlu edeceksiniz.
Evet mutlu. Mutlu mutlu çok mutlu.
Aa, şurada yıldız var.
Arkadaşlar dersler okullar açılıyor biliyorsunuz ki. Azerbaycan'da açılıyor arkadaşlar. O yüzden sık sık belki video atamayacağız.
Evet.
Elimizden geldiğince atarız.
Ama bence atamayacağız.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Ben okula açıkken hiç ne bileyim kendime vakit bulamıyordum.
Ben atarım ya, ben atarım.
Ay kardeşimin dersleri o kadar az oluyor ki.
Ben kendim...
O benden çok az oluyor arkadaşlar.
Az olmuyor.
Yani günün neredeyse e, yirmi dört saatini mi yirmi üç saatini mi diyeyim e, telefonla oynuyordu. Bense harıl harıl ders çalışıyordum.
What? What is that?
Çünkü derslerini okulda öğreniyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben zaten bir defa okuyorum, öğreniyorum. Nedense böyle bir özelliğim var benim.
Evet ya. Bense mezunu öğrenemiyorum.
Bu ne? Buraya mı gideceğiz? Koş koş koş.
Hep e, şey yapıyorum. Ezberlemeye çalışıyorum.
Canım çok az. Aman tanrım. Aa burada mı topluyoruz? Bak. Aa burada beş yüz beş yüz artıyormuş arkadaşlar.
Ne?
Bunu burada canımız azaldıysa.
Ha, aa, bomba attılar.
Kim attı onu? Gel buraya seni gideceğiz de.
Anne çabuk ölüyor ya.
Hmm, dedi.
Brawl Stars'ta illa ki bin defa yapasın ki öldü.
Yani.
Ha.
Girdi ama.
Geliyor geliyor beni öldürecek geliyor geliyor. Kış kış kış. Hayır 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 canım zaten az. Canım az değilmiş ha. Arkadaşlar Adopt Me'de gelecek yakında. Sabredin. O yüzden bildirimleri kanalımıza abone olup bildirimleri atın. dört yıldız da benim bende yahu. Bu nasıl bir rezillik?
Dur. Ay, şey yap. Aa doğru ya. Aa üç oldular onlar.
Arkadaşlar ben Brawl oynuyordum. Brawl'da on bir tane altını ben götürmüştüm. Hiçbiri de götürmemişti. Bitirelim mi ki acaba şimdi? yedi dakika oluyor.
Bir, bir yarışma daha yapalım sonra.
Hayır ya arkadaşlar sıkılmıştır. Değil mi? Sıkıldınız mı?
Videolarımızı on dakika üzerinde tutmaya çalışıyoruz.
Ben, bence bu kadar olsun ya. Hem ilk yani.
Hem diyordu ki arkadaşlar yüz abone olandan sonra on dakika yirmi dakika videolar çekeceğiz. Şimdi ise on dakikanın üzerine gelmekle eriniyor.
Arkadaşlar sıkılsınız diye diyorum.
O zaman video çekmeyelim.
Arkadaşlar bu tutturmuştu. Akşam konuşuyor. Kanalı neden açtık? Yani.
Evet.
Bence güzel. Hadi bitireyim ya ben. Hadi sonlandırayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye.